LOL memuru Crystal'a. Mesai başladı ya bizim LOL mesaisi. E açarım biliyor musunuz kankalar? By the way. Oo. Buradan başlayacağız. Kill almak için attım bu arada. Ormanı yavaş döneceğim ama kill aldım. KS mi attık adama sizce yoksa kill'i aldık mı? Hakkımızla. Yok lan, kill aldık ya bayağı bence. Çaldığımı düşünmüyorum. Flash atmış mıydı Kayn emin değilim ama. Bayağı hak ettim kanka o kill'i ben. Kill secure oldu bence o birazcık daha. Şimdi benim Blue'uma falan gider mi bu ya eşek herif? Şimdi benim şey yapmam lazım. Base atmam lazım. Base atıp top side'ımıza çıkalım. Bir Dark Seal, bir tane normal AP. Flash'ı attık canım, aldık kill'i. Güzel bir buy oldu bu arada biliyor musunuz? Bak ne kadar daha ping atacağım ve dikkat etmeyecekleri iyi izleyin. Gördünüz mü? Ölüyorlardı az kalsın. Gördükleri adama. Top'ta dive var aslında da. Yetişebilir miyim oraya? Yok ya. Ya ben gidene kadar wave ölecek arkadaşlar. Yoksa gitmek isterdim de. Belki bir dahaki. Malphite onu şu an kesecek durumda. Arkasına gidip base atarız belki. Evet, öldürdü. O dive'a muhtemelen gitmem lazımdı benim ya. Kankalar alacak camp'im kalmadı bu arada. Adamın ormanı çıktı galiba. Ya muhtemelen benim blue almadan dive'a gitmem gerekiyordu. Oraya ward atsana kanka. Adam oralarda bir yerde olabilir çünkü. Aa, ne alaka lan? Yakındı bayağı bu arada. W ile smite'layamadık. Beni görüyor aslında ama. Okey, flash aldım. Büyüyü çalamadım ya W ile. Smite'ın arasına sıkıştırdı herif. Kanka sen bir daha öldün ama yani. Kayn de oralarda. Bir de senin eşleşmen çok kötü. Swap mı atsanız acaba? Sanki swap atsalar daha iyi. Jayce oynayamıyor şeye karşı. Counter eşleşme ya. Oo. Dur dur geliyorum. Dur ölme, flash'ım var.
Let's go motherfuckers. Ve burada girer ya. Yani umarım giriyordur. Şimdi top'ta sıkıntı var. Botta iyiyiz. Ben Gragas'ımla Elise'imle mutluyum ya. Master Yi'm eksik kalsın. Rengar'ım eksik kalsın. Top'a gitmek ne kadar akıl kârı. 2 ve 2'leri kaybediyoruz. Dümdüz bota tıklamam lazım bence ama Kayn top'ta yani. Bence salmam lazım adamı. Adam 6 level lan, ne alaka? Şimdi sana ne yapalım kanka? Lane'e giremiyorsun. Kayn burada, 2 ve 2'leri kaybediyoruz. Nasıl yapacağız? Malphite AP oynuyor. Nasıl yapalım şimdi onu? Böyle bir şey yapabilirim anca sana. Ok. Bunu yapabildim ancak. Kayn'ı hemen ultilemem gerekiyordu yoksa ulti atıp kesecekti Jayce'i. Okey. Bu koridor bu arada bize pushluyor. Bırakabilir yani koridoru. Bırakmak istemedi. Okey. Fena değil. Şuradan orman dönek ya. Bot lane'de shutdown'ımız var. Onu vermememiz lazım. Ama bunlar da ölecek sanki ya. Güzel flash bu arada. Garanti flash. Full clear atılabilir. Bugün arena var mı yine? Bugün arena girelim ya. Dün sardı beni arena. Kaanlarla oynadığımız arena. Zhonya mı lazım ya bu oyun? Adamlarda çok fena hasar var bu maç. Top lane birazdan yine ölecek de. Ya top side'a gitmeyeceğim ya galiba. Yine bota gideceğim. Jinx'teki shutdown'ı istiyor bunlar çünkü. Yetişebilir miyim oraya? Yok, beklemediniz ki. Ah kanka. Bayağı vurdum oraya ama. Need reset. Arenaya West'e gireriz herhalde. Fark etmiyor. Sadece oyunu Türkçe yapmam lazım. Beni oraya çağırma kanka. Şimdi bu oyun Banshee tarzı bir şey lazım bize ya. Adam şu kurtçukları alacak galiba şimdi. Yapacak bir şey yok ama.
Sanırım önce Zhonya, evet. Bu oyunda bir ufak bir pis koku var ama ya. Karşı bot lane'i çok fena darlıyoruz ama hala daha bu adam 2v2'leri falan dövüyor yani 0-2 haliyle ve CS'de çok geri düşmemiş. Sadece 15 CS geride karşı AD carry o kadar darlanmaya rağmen. Orada ufak bir sıkıntı var. Geliyorum. Beni beklerseniz geliyorum kanka. Bombastic. İyi, güzel oldu bak bu. Yani bir base daha atılabilir ya. Valla Zhonya artı şey alacağım ya. Zaten çok öndeyim. Önce Zhonya galiba ama bilemedim. Zhonya mı alsak, Banshee mi alsak, Zhonya alalım. Şimdi Jayce öldü mü? Öldü galiba. Belli olmaz. Oo, Jayce 1v1'de kill aldı. Bayağı iyi. Bunlar yine botu pushluyor ama ya. Hiç. Yani Rift'e de gidebilirim de gerek yok. Bunlar yine pushluyorlar. Olmaz herhalde de. Lan yürütmeyecekler bizi. Kanka orada ölürsün ama. Öldürürler yani seni. Oy. Smite'ım yok. Bir de alalım ya. Abarttın mı kanka birazcık Blitz? Bir tık abarttın gibi kanka, evet. Abartıldı yine buralar. Güzel. Aphelios no flash. Mentaller patlıyor yavaş yavaş. Rakibin mentaller yavaş yavaş gidiyor. Jinx'in script olma ihtimali mi? Yok kanka.
Şimdi acaba Zhonya'yı bitirmeyip Banshee mi alsam ya? Ne diyorsunuz o işe? 124 gold lazım. Red'i bana bırak diyorsun ha kanka. Al bakalım hadi. Bunu bitirmesem ne olur? Bence olabilir. Bilemedim. Yapalım hadi. Not bad. Bitirebiliyorsak hızlıdan bitirelim şu oyunu. Onu bir kesip rahatlatalım kanka. Bu yine hala agresif oynuyor burayı. Yani kesebiliyorsak keselim, emin değilim. Oh. Motherfucker. Tilt move mu bu? Bu neymiş ya kanka bizim bu Gragas böyle. Şunu bir alayım artık ya. 2 dakikası kaldı. Tam YouTube'a atmalık maç ya sanki arkadaşlar, ne dersiniz? Durun 2 dakika objektif alıyorum da ölmeyin hemen kankalar. Hemen dayanamadınız değil mi? Zhonya'm hala duruyor. Blue'um da duruyor. Bomba! Mejai'yi alsaymışım keşke. Bu base'de belki Mejai'yi alınabilirmiş. Hı? Rift'i açayım mı sizce yoksa tapa falan mı açsak? Bir tartalım adamları, defliyorlar mı? Deflemiyorlar sanki ya. Açıp bitirebiliriz yani. O zaman açalım. Rift'e bayağıdır binmiyordum ben. Hızlı olan biner kanka Rift'e. Flash attı, tamam. Güzel güzel. 11-0-5 Gragas. Let's go. 1v9'u attık vallahi bu maç. İlk maçtan koyduk 1v9'u. Tehlikeli Gragas, tehlikeli. Crystal Gragas her zaman tehlikelidir.